Hiç Rukiye silahlardan bahseder miydi?
Bahsetmedi.
Hiç bahsetmedi.
Ha.
Peki e, bu davarları e, Veli neden sattı sence?
Rukiye ile bir bağlantısı olduğunu düşünüyorum.
Hı. Nasıl bir bağlantısı var?
Ya Rukiye'nin bir şeysini biliyor ya da bakamayacağından sattı.
Sen ayrıldıktan sonra mı e, davarları sattı?
Evet.
Yani bayağı bir para yapıyor. üç yüz elli bin lira falan.
Havva'yı ben götürdüm, iki gün sürmedi.
Nasıl?
Havva'yı ben karakoldan teslim aldım.
Ha, aldın, evet.
Evet, iki gün sürmedi.
İki gün sonra davarları sattı.
Evet.
Ne kadar var demiştim, bir daha söylesene davarlar. Kaç tane?
yüz altmış mal vardı.
yüz altmış. Hepsi bunlar küçük baş mı?
Hı hı.
Hepsi keçi mi?
Keçi de vardı, koyun da vardı.
Oğlak hariç değil mi hava?
Evet.
Allah kahretsin.
Bunların yüz altmış geçiyi düşünürsek yüz altmış da oğlağı var yani.
O kadar mı? üç yüz tane mi hayvanı vardı?
üç yüz yirmi hayvandan bahsediyoruz.
Öyle mi?
Sadece anaç keçi olarak yüz altmış keçi vardı.
Hı hı.
Yani bir de kuzuladığını düşün şimdi karşılığına.
Evet. Evet. O onlar bayağı çoğalmıştı.
Bunun ikizi olur, teki olur.
Evet. Hmm.
Evet.
Böyle tek tek de saymadım açın gerçeği. Yani oğlakladıktan sonra.
Niye böyle senden ayrıldıktan iki gün sonra bir alelacele mi sattı hayvanları?
Evet.
Bir acelesi vardı.
Aynen. Hiç benimle konuşmadan bile bir an hemen satmış yani.
Bir şey merak ettim, sorabilir miyim?
Allah Allah. Tabii sor tabii.
Seni en son ömüğüne ayağıyla basacak kadar ki kavganızın sebebi neydi?
Kavgamızın sebebi şuydu. E, telefon açmıştı. Ben de geçiden geç gelmiştim. Yani geçiyi sağacaktık.
Hı.
Geç getirdim. Öykelendi bir anda. Bana bir das saldı. Sonra da döndürdü, sopayla dövdü. Sonra da boğazıma ayağıyla bastı.
Keçileri geç getirdin diye.
Evet.
Acaba bu bir bahane miydi diye düşündüm.
Yani ama baş, baş,
Havva gitsin.
hayır başka bir şey daha var. Ee, sen seni e, senin onu aldattığından şüphelenmiş. O mesele ne Havva? O yüzden mi yaptı?
Şimdi
O yüzden bir şey oldu.
şimdi şöyle.
Söyle aşkım. Bana her şeyi söyle kurban olayım ya lütfen.
Ee, Facebook üzerinde.
Ha, senin Facebook'un mu vardı?
Evet.
Ha.
Onun üzerine açılıyordu benim Facebook'um. İkimizin üzerine yazılıyordu.
Yani Veli ve Havva mı yazıyordu?
Evet.
Tamam.
Arkadaşın biri e, ortama şarkı paylaşmış.
Hı.
Ben de onu beğendim.
Hı.
Hoşuma gitti, beğendim yani.
Arkadaş kim? Sizin köylüler mi? Oralardan birileri mi?
Yörükten bir kişi.
Ortak arkadaş.
Yörükten bir kişi. Ortak arkadaşınız mı?
Evet. Evet. O kişiyi yani tanımıyordum yani.
Ortak arkadaş.
O kendi yapmış arkadaşlık isteğini. Benim telefonumdan.
Ha. Sen de o kişiyi arkadaşlığa kabul etmedin. Öyle bir şey o kabul etmiş.
Evet, o kabul etmiş. Ben de o şarkıyı paylaşını beğendim yani.
Tamam. E ne oldu bunda, ne oldu yani? Niye?
Onu abarttı yani. Sen onunla konuşuyorsun dedi. Ben konuşmuyorum dedim. Sonra telefonu kırdı yani. Benim telefonumu kırdı.
Tamam. Bu olay ne zaman oldu? Rukiye buradayken mi oldu?
Evet. Özellikle de Rukiye buraya çıktıktan sonra Veli çok değişti.
Ne oldu? Nasıl değişti?
Yani konuştuğunu bilmiyor. Bana kötü davranıyor. Ben Engil'den davrandığım sürece de Bana çok aşırı derecede davranıyor.
Üstüne geliyor.
Ne öyle düşünüyorum yani.
Peki sonrasında e, nedir? E, o kişiyle bir aramda bir şey yok dedi, dediğin halde sana inanmadı yani.
İnanmadı.
Rukiye o sırada Veli ile konuşuyor muydu? Bu meseleyi Rukiye biliyor muydu?
Bilmiyordu herhalde.
Hı. Haberi yoktu yani.
Yani söylemedi herhalde, bilmiyorum yani.
Peki Ömer'i tanıyor musun sen?
Ömer'i hiç görmedim, tanımıyorum yani. Ama telefonda varsa da gene bilmem yani. Öyle bir şey görmedim telefonda.
Ya telefonunda Ömer diye bir kayıtta mı Veli'nin?
Görmedim. Başka bir isim yazıyorsa gene bilmem yani.
Hayır sen e, şey Veli'nin telefonundaki isim listesinden e, Ömer'in ismini hiç aramalarda hiç olmadı mı? Görmedin mi hiç?
Vallahi genellikle bana telefonunu hiç vermezdi.
Hı.
Yani elime bile aldırmasına izin vermezdi. Bir kere geçti elime. O da dışarı çıkmıştı, unutmuş. Öyle bir baktım telefonla, hiç öyle bir Ömer adında bir şey yazmıyordu.
Peki sonrasında Veli demiş ki ben Rukiye'yi sildim demiş. Böyle bir şey var mı? Onunla konuşmayacağım demiş. Sen biliyor musun böyle bir şey?
Vallahi bilmiyorum.
Sildiğini biliyor musun? Yani Veli Rukiye'yi siler mi yani? Yoksa birbirlerine düşkünler midir? Nasıldır arasındaki ilişki?
Veli ile Rukiye çok samimiydi.
Hı.
Yani silmesi mümkün değil. Yani o bir yalan yani.
Yalan.
Evet.
Hedef şaşırtıyor.
Neden silsin bir de kardeşini yani?
Bizi mi kandırıyor sence ya da?
Aynen.
Kandırdığını mı sanıyor?
Bize oynuyor.
Ben de öyle düşünüyorum açın gerçeği.
Keçilerin parası ne olacak? Ben aslında onu merak etmeye başladım şimdi.
Keçilerin parası. Bence bir planları var.
Var, bir şey var, bir hazırlık var sanki.
Bence Rukiye bura çıkınca Veli tutuştu. Havva ile kavgasının da sebebi o davarı satmaktı. Yani boğazına basacak kadar ileri, ileri boyuta taşırmış ki acızlansın gitsin artık. Yani kavga edip giden kadının arkasından bir kere arayıp tamam bir daha yapmayacağım demek mi?
Aynen doğru söylüyorum.
Ben karımı
Peki e, bir şey soracağım. E, Murat'tan sık sık bahseder miydi Havva, Rukiye?
Murat'tan bazen yani. Bazen bahsediyordu. Çok değil yani.
Ne diye ne diye bahsediyordu Murat'tan?
Özellikle katil o diye.
Katil o diye söylüyordu.
Evet. Benim kocamın katili başkası olamaz Murat diyordu.
Peki bunu Murat neden yapmış olabilir? Bununla ilgili fikri var mıydı Rukiye'nin?
Vallahi öyle çok bahsetmezdi yani.
Sen Baraka'ya çıktın mı hiç? Gittin mi? Yani obaya, Çatakköy Obası'na.
Hayır. Gitmedim.
Çok küçük biliyor musun? Küçücük bir yer yani. Birkaç adım böyle. Yani orada Rukiye'nin onu görmesi, yani katili görmemesi imkansız.
şu çemberin içi gibi düşün.
Evet.
Bundan bunun bundan biraz daha dikdörtgen gibi düşün.
Vallahi
İşte bu kadar ya ebatı.
Bu kadar bile yok ya.
E işte ocaklığıydı, taş divanıydı, kaplıktı, şuydu
Ha, onları koyarsan.
bilmiyorum yani.
buydu derken ebatı bu kadar ya.
Hayır, Murat, Murat'tan sence Havva, şimdi Rukiye'de yani sonuçta senin şeyin neyin oluyor? Görümcen oluyor.
Evet.
Rukiye'yi görüyorsun orada. Yani Murat'a karşı duygusu neydi sence?
Açık konuşacak olursam hoşlanıyor.
Aa, hoşlanıyor.
Evet.
Çok ilginç.
Bunu söyledi mi sana hiç?
Evet.
Nasıl anladın bunu? Nasıl hissettin?
Yani sürekli onun ismini kullandığı için yani şüphelenmemek mümkün değil yani.
Ne diyor ya? Ne diyor mesela? Ne diyor sürekli?
Yani her lafının başında Murat diyor.
Murat ne yaptı? Murat bunu yaptı ya da Murat sürekli öldürdü diye mi söylüyorsa Murat Murat mı diyor? Ne diyor yani?
Bence Murat abinin bir suçu yok.
Hı.
Sevdiğinden diyor gibi geldi.
Şey, şimdi o anları bir ekranlarınıza getirelim. Yani biz de öyle düşünüyoruz. Murat'a karşı özel bir ilgisi olduğunu düşünüyoruz.
Ya bu bu çocuk da emniyette değil ha.
Murat mı?
Ha?
Birden üzüldün mü şimdi abine? Merak etme, o kendini korur.
Yok yani şimdi kimsenin aklına gelmez ki bir kadının.
Zaten bu yayınlar da ihbar niteliğinde. Murat'ın kılına bir zarar gelsin. Ömer de Rukiye de
Kadın öyle saplantıya getirmiş ki. Ya Allah korusun yani.
bir girelim bakalım e, şu e, o anları. Yani ya bizce de öyle. Yani özel bir ilgisi var. Yani sen hoşlandığını söyle. Anlarsın yani sen yanından biz de o hisse kapıldığımıza göre, sen de o hisse kapıldığına göre o başka bir his.
Tabii canım. Hiç
Gelsin ekranlarınıza.
Hayatımı kopardın ey katil! Bu şanstan başkası olamaz, olmayacak.
Rukiye sen bizden şunu istedin. Dedin ki beni şöyle bir Murat'la kocamın işte oğluyla, üvey oğluyla, üvey evladımla bir karşı karşıya getir.
Evet.
Ben onunla bir yüzleşeyim. Şu Murat da demiş ki ya ben ne konuşacağım demiş onunla, her şey ortada zaten demiş. Bu yüzleşmeyi gerçekten çok merak ediyorum. Çünkü Mercan da buradayken, diğerleri de buradayken dönüp sürekli Murat'a bir nefretin var.
Gene aynı olacak.
Nefret mi, başka bir duygu mu? Yorumlarınızı merak ediyorum ama Murat gelsin kapıdan lütfen.
Tek gelsin, Mercan avukatlığını yapmasın, tek karşıma dursun.
Tek gelecek. Murat tek gelecek senin karşına. Murat gelir misin lütfen? O da kabul etti. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Sen burada bir özgüvenle yürüyünce sana sinir mi oluyor, beğeniyor mu karar veremiyorum.
Allah'a şükür.
Murat'ın da bir özgüvenli yürüyüşü var.
var.
Ben diyor geldim diyor.
Rukiye'nin de var.
Rukiye diyor ben geldim diyor. Ben katil değilim canım diyor. <laughs> Çok da tak taklit yapmayı beceremem ama.
Yo, o kelimeyi o, o kelimeyi kullanamam asla.
Şimdi al bakalım, karşı karşıyasınız. Kozlarınızı paylaşın. Sen neden onunla tek başına beraber yüzleşmek istedin?
Çünkü Mercan sürekli avukatlığını yapıyor bazı yerde.
Benim tek başıma e, kendi hakkımı savunamayacağımı düşünüyor aklınca.
Öyle mi?
Olabilir.
Aynen. Güya buna göre Mercan beni savunuyor. Bunun kafasınca.
Hı.
Evet.
Öyle bir şey yok. Rukiye sen kaç saat çapraz sorguda kaldın? beş beş saat kalsaydın çözülürdün.
Sen o günü ben ben
Ben on yedi saat, on beş saat, on yedi saat çapraz sorguda kaldım.
sen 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 dur dur ben bir, bir şey soracağım.
Babamı, babamı öldürdün, tamam mı? Ama askerde, adliyede, şurada burada yaptın. Her yerden yırttın. Her yerden yırttın.
Ne yaptı, ne yaptı? Bir dakika, ne yaptı?
Böyle.
Ha, krize giriyor gibi yaptı.
Krize gire numara yaptı.
Öyle yaptı.
Mahkemede de mi öyleydi?
Her yerde yaptı bunu.
Allah Allah. Niye alkandı acaba?
Burada da yaptı mı sonra vazgeçti.
Devletin hakimi savcısını alkandı acaba?
Şöyle de bir şey oldu e, Didem abla. Hakim tapeleri okuyor. Sayın Başkanımız. Sen diyor demişsin ki diyor. Adamlar oraya geliyor. Endeni enderden gönderin diyor bu.
Ne demek bu ya?
Ne demek?
Şimdi istihbarat var iki tane. Karaman'a bunların ailesi yanına gidecek.
Ha.
Bu da telefon açıyor.
Hmm.
Endeni oradan endeni enderden gönderin diyor. Adamlar oraya gelecek diyor.
Ha uyarıyor.
Ne gönderdiğim neymiş?
Aynen. Hakim de diyor ki
Gönderdiğim neymiş?
Neyi indir
ma
Aydınlar
diyor orada?
mahkeme başkanı diyor ki ender de diyor.
gönderdiğim neymiş?
Endeni diyor. Ne demek bu diyor.
Evet.
Oradan bir açıkladı. Yani ender adam bulunduğu yerden gönderin. Ender kişiyi demek istiyor diyor.
Yani istihbarat geleceğini duymuş.
Neymiş?
Ya bir
Gönderdiğim neymiş? Bunu
İsmail
olayı baştan konuşayım bir
aydınlat.
işte İsmail'i oradan
dakika.
İsmail
gönderin diyor.
Murat, Rukiye.
Nurulkan elinde dosyası var mı vurduğuna dair?
Bir dakika, bir saniye, bir dakika.
Çıkacak ol, oluşacak o dosya lazım verirse oluşacak.
Bir dakika. Baş, olayı baştan alalım.
Konuşacak, konuşacak.
Rukiye sen evden sürekli kaçıp kaçıp babaların yanına geldiğin için seni o evden hep Murat götürmüş değil mi?
Evet.
Her seferinde değil abla.
Niye?
İki sefer ben teslim ettim.
Murat'ın niye kinle nefreti vardı bana karşılık?
İki sefer ben teslim ettim. Yalan yok. Havanın kararmasını bekliyor.
Yılmaz Kılıç'ın yanına geleceğiz.
Havanın kararmasını bekleyip Ömer amcanın evine sığınacak.
Aa.
Adam da bunu evime gelmesin diye bana muhbirliyor. Amcam rahmetli. Çünkü bir defasında amcam evine gelmiş, sığınmış.
Niye? Adam o sırada evli, rahmetli evli, Ayşe ile evli. Murat sen de o evde yaşıyorsun.
Evet abla, öyle de yaşıyoruz.
E bir şey söyleyeceğim. Yılmaz Hoca'ya mı geliyorsun, Murat'a mı geliyorsun?
Yılmaz Koca'ya geliyorum. Ben Murat'la işim olmadı olamazdı.
Aa, bence Murat'a geliyorsun. Kesin eminim yani. Murat sana mı geliyordu, Yılmaz Hoca'ya mı geliyordu?
Aman abla bana gelmesin de. Nereye giderse gitsin.
Yok yok, o zamanki halini söyle.
O zamanki halini canım.
Ya bilmiyorum abla.
Sana mı geliyordu? Sen askerden yeni gelmişsin.
Yani asker yeni gelip değil de iki üç yol olmuştu yani.
Bu bu gast, bu gast şöyle oldu.
Murat'a mı geliyordun, Yılmaz Hoca'ya mı geliyordun? E hadi itiraf et.
Ben alıcı oldum, alamadım. Başkaları benim babam elimden aldı diye kinle nefret taşındı. Böyle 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 evlendiğimiz günden beri böyle.
Bak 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 bak.
Düğününe gitti eşim bak ilk hanımı teslime. Gıcalı.
Sen o eve, sen o eve, sen o eve.
Düğün nişanına gitti, nişan kurdular.
Kimin kimin düğününe gitti? Bir saniye, kimin düğününe gitti?
Sülükke'de nişanına gitti. Nişanında koca bağırmış, çağırmış. Bu deliği ne aldın, niye getirdin?
Bak yalan. Yalan.
Kim? Kim?
Yalan.
Kocanın ağzından duydum. Yalanım da yok, şeyim de yok.
Ya bırak Çatak Köyü'nde okulum olmadı, benim düğünüm oldu.
Hayır, teslime.
Ne düğünüme geldiniz?
Teslime hanımı lan. Siz çarşıya geldiniz. Mercan Hanım da vardı.
Teslime kim ya? Teslime kim? Adı Müslüme.
Olmaz.
Teslime Müslüme değil.
E, Müslüme teslime neyse ikisinin harfi.
Allah Allah. İşte bir şeye hakim olmadınız. Yalan olduğunuz burada belli.
Ya nerede yalan? Yalan oldu mu?
Ağzınıza yalan yuva yapmış.
Kameralar, Sülükke'nin kameraları var.
Ağzınıza yalan yuva yapmış.
Bu gerçekler çıkacak.
Konuştuğunuzda yalan akıyor ağzınızdan ya.
Sülük, terbiyesizliği yapıyorsun, o terbiyesizliği.
Rukiye, Rukiye.
Teslime ve e, Müslüme.
He.
Kameralarda kayıta çıkar mısınız bunun evlendiği günden beri?
Ya
Boş ver.
Bu...
Şimdi ben en son bir soru soracağım da bir
size ne obanın şeyi ya?
Ya ne al bize ne?
dakika.
Allah Allah.
Sen benim kocamı orada tehdit etmişsin ilk önce zaten. İlk önce orada tehdit aldı benim kocam. Ben biliyorum. Soğukkanlılığı bıraktı tabii, silahı götürdü bir yere attı.
Silah abim götürmüş ya işte.
Buradan sürekli sürekli niye kaçıyor Murat?
İsmail abim, İsmail abim götürmüş ya silahı.
Niye kaçıyorsun sürekli? Bir yaran yok.
Ben kaçmadım. Ben her zaman buradayım.
Bir yaran yok. Ben seni görüyorum.
Ben her zaman buradayım. Ben kaçmadım.
Sen beni bak bu canlı yayınım.
Beni bir Allah'ın kulu kaçıramaz buradan.
Benim lafımı kesme. Dinleyerek yol açık.
Sen lafın var dinlenecek bir. Hep yalan kuruyorsun beyninde.
Sen yaptın. Dinle beni, dinle.
Yazıp yazıp okuyor. Sen dinleyecek bir şey yok.
Dinle bak. Bak nasıl kupkuruyor görüyor musunuz?
Ne tutuşuyor?
Beni dinlemiyorsun.
Sen dinleyecek bir yerin yok.
Beni Beni dinlemiyorsun. Sen bir şeylerin var, yaran var ki kodunuyorsun.
Murat dinle.
Abla ne dinleyeceğim? Yalan, yalan konuşuyor abla.
Yaran, yaran var ki kodunuyorsun.
Yalan söylüyor.
Sen yaran yok da niye ikiye bir stüdyodan kaçıyorsun?
Ben niye kaçacağım?
Yaran yok da niye stüdyodan kaçıyorsun?
Niye kaçacağım ben?
Niye kaçıyorsun?
Ne ben buradayım, senin kardeşin nerede?
Kaçmıyor ya. Senin
Üç
Ya burada işte.
kaçtığını düşünüyor.
kere kaçtın bu stüdyodan, ben farkındayım.
He?
Murat'ın kaçtığını düşünüyor sevgili izleyiciler.
İşte adam
Stüdyodan kaçıyor.
E gidip gidip geliyor.
Sıkıntılara düşüyor. Gidiyor gizli tanık tutuyor. Niye tutmuyorsun şimdi gizli tanığı?
Hangisini tutmuş?
İşte dayak yiyen ölü tuttu, ötekini tuttu, berikini tuttu. Dayak yiyen ölüyle de zaten önce davalıydım. Eşime kaya salmış, davalıydım.
O, o
Tuttu sanık.
Bak bir şey...
değil o değil o.
O değil, o değil.
O çocuk değil o.
Ya o çocuk ben kanmam. Hayatımı kopardın ey katil. Bu şanstan başkası olamaz, olmayacak.